Evet, baba oğul iş başına. Onur aman ucunu şey yapmasın, basar masar. Onur annemin bu benim annemin şu dolabının dolap kapağı su gele gele çürümüştü. Onları hem yeniledi hem de şöyle bir arasında raf yoktu. Raf yaptı. Şimdi onları takıyor. Kartal da yardım mı ediyormuş? Paşam. Oturdu buraya dibinde babasının. Dur şöyle yanında onları arada diyorum.
İki tane daha vida verseydi.
Ah, elimde. Ben de çıraklık yapıyorum. Güzel mi anne? Ay heyecanlanıyor Onur.
Bir tane daha verseydi.
Ah. Vidalar.
Şimdi o poşetin içinde
Hı. Küçük. Tamam.
poşetin içinde şeyi çıkar ver abi.
Kapak.
Hayır, kapağı değil, şeyi çıkaracağız. Evet.
Aynen.
Ben neredeyim? Kayınvalidemde.
Bugün neredeyiz?
Bugün kayınvalidemdeyim.
<laughs>
İdam sehpası.
Ne?
İdam sehpası.
Ne?
İdam sehpasında.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Evet, hadi bakalım.
Ya keseyim bıçakla şunu da.
Kes tabii anne, şeyle ya da alt şeyiyle. Alsan da kessen de olur. Anladın mı?
Keşke bari silahla iki tane.
Yeter değil mi bir tane?
Hı hı. Çok güzel.
Başka bir şey yaptırmadın. Al birer çeşit.
Olsun. Yeter anne, yeter.
Söyle.
Biz de hep böyle yiyoruz. Yeter fazlası.
Babaannemin pijamalarını görmedin mi sen?
Onu Onur'a koy mesela. O bir tık daha büyük.
Rüyaları bunlarla doldurmuş.
Hı. Bir şeyle sıyıracaksın, evet. Bıçak alsaydım.
Gösterelim mi?
Kestireceğim, kestireceğiz, kestireceğiz. Böyle sağlam.
Ben uzun saç hiçbir erkekte ben yakıştırmıyorum. Kardeşimin de olsun istemem.
İki. Bir.
Nereye uzanıyorsun?
Al bir tane daha.
Üç.
Bunu da üzerine.
Dolabı göstereyim. Maalesef bir tane şey olmadı. O daha sonra takılacak. Şöyle. İçinde de raf yoktu. Şöyle de rafı. Dolap ikiye bölünmüş oldu.
O raf sağlam olacak mı? Tencereleri koyacağım.
Anne raf var ya, harika. Niye biliyor musun? Hani böyle bu kenarlarına küçük şeyler takılır ya, pim. Merhabalar. Bu akşam da annemdeyim. <laughs> Evet, yine anneme geldim. Şimdi birincisi annemin dolabının son halini size göstereyim. Şöyle dün çünkü bunu yaptı, yemek falan derken akşam oldu. Şöyle üstte plastikleri, alta da tencereleri koymuş. Çok da güzel olmuş vallahi.
Burada da böyle plastik olan malzemeler, kaplar var. Gayet güzel olmuş. Ne Onur? Tebeşir mi buldun annem? Çiz hadi. Hadi çiz yeri, çiz. Aferin oğluma. Hadi gel. Bak Onur aydınlıkta şuraya dediğim. Ama orası ortak bence. Araba çıkar.
Ah.
Çıktık. Kartal uyumadan dedik bir marketimizi yapalım, alışverişimizi yapalım. Hem o da bir hava alsın. Çünkü 2 haftadır kardı çamurdu derken doğru düzgün dışarıya çıkmıyor. Bizimle gidip gelmek dışında. Allah'ım babasının yanından da yürüyor adam olmuş. Ne oldu?
Çınar hadi inelim aşağı.
Millet salıncağa binmek ister, bu inmek istiyor.
Dur tamam. Dur oğlum.
Bak gördün mü?
Aa, sizinki de inmiyor değil mi?
<laughs> Normali odur.
Bizimkisi de inmiyor. Bizimki de.
<laughs> He, gol yapıyorlar.
Gol. Gol. Abi o.
Gel bunu sen bırak onu, bırak konuşuyor bir şey yap.
Sen
Böyle yapıp bineceğini mi düşünüyor? Bindiriyoruz, iniyorsun. Ha. Test ettin mi hepsini, iyi mi? Hı? Kaldır. <laughs>
Bekle, bekle bebek bak. Bekle oğlum, kaçırma, bekle oynasın. Bekle, tamam mı? Bekle.
Ay Kartal. Bu kamyonun peşine düştü.
Sen de mi kamyonları seviyorsun? O da çok seviyor.
Sahibi <laughs> o da ona oyun gibi yaptı Kartal. Peşinden koşunca o da onu alıp koştu.
Baban aldı.
Benim babam
Çok güzel kamyonun.
Evet. Evet. Ama çok güzel kamyonun. Oturma.
ama ona da bir tane olur.
Var evde. Evde böyle büyük büyük kamyonları var onun da.
Biz de böyle ip bağlayalım Onur, mantıklı.
Evet.
Köpek gezdirir gibi kamyon gezdiriyor, ne güzel.
Aferin, akıllı mısın lan sen?
Önüne bak. Peşinden gidiyor. <laughs>
Tamam. Oley. Oley. Tamam hadi Ömer abini bırak artık. Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Yeter bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Evet, market ve park maceramızdan sonra aslında üzerinden bayağı bir zaman geçti. Geldik ve işte elimizi bilmem ne yıkadık Kartal'ın da derken Kartal'ı hemen uyuttum. Çünkü uyku saati gelmişti artık. Kartal'ı uyuttum. Makineye giderken çamaşır atmıştım. Onu astım. Öyleydi böyleydi derken bayağı bir zaman geçti. Şimdi neler aldık? Pazar arabasını götürmüştük. Onunla taşıdık. Ya çok bir şey yok da yine de tabii ki taşımak zor oluyor elimizde. Pardon. Ne aldık? Şöyle şeyden kasabımızdan bir 50 liralık kadar bir kıyma aldım. Bir kiloya yakın oluyor herhalde. Ondan sonra bugün köfte patates günü yapacağız. Yani köfte patates yapacağız. Yine kalacak tabii ki. Yarısını öyle yapsam diğer yarısını da buzluğa atarım dedim, hazır dursun. Ondan sonra şöyle petibör bisküvit aldık Ülker'in. Çünkü Onur dedi ki ben dedi pasta yapmak istiyorum dedi. Bilmiyorum, gelince yapmadı. Ne zaman yapacak bilmiyorum ama şöyle pudingli pasta yapmak istiyorlarmış. O yüzden böyle petibör bisküvit aldık. Buradan böyle arabadan alıp alıp göstereceğim. Şöyle Colgate'in <clears throat> Optic White bu şeyi. Siyah bu. Galiba evet, kömürlü olan siyah olan.
Beyler çabuk gel, kavga çıktı.
Bu şeyini diş macununu 10 liraya aldık. Evet, 10 liraydı fiyat ama siyah olduğunu bilmiyordum. Valla şu anda fark ettim. Bir bakalım nasılmış. Ondan sonra şöyle bir tane çekirdekli galeta. Ben zaten bunu çok severim de genelde bizim burada bir tane fırın var. Aslında genelde oradan alıyoruz. Yapıyor taze taze böyle çok güzel. Orada da şeyler tattırıyorlardı. Hani böyle sunum yapıyorlar ya kızlar böyle. Hani şey orada duruyor böyle, sen alıyorsun falan, tattırma şeyi vardı. Masası. Böyle tabii hani herkesin birbirini, herkesin ellediğini öteki almasın gibi şeyle onu düzenlemişler zaten. Hani hiçbir şekilde başkasının eli değmiyor falan filan. Her neyse, demek istediğim, bu işleri yapanlar genelde öğrenciler yapıyorlar bu işleri. Ajanslardan buralara böyle bu işlere gönderiliyorlar. O yüzden aldım ben de. Normalde dediğim gibi fırından çok daha taze ve güzelini alıyorum ama olsun dedim, hadi ona da bir katkım olur artık, ne olursa almış olayım.
Şöyle salkım domates aldım. Kilosu 10 liraydı. Normal domatesin de kilosu düşmüş yani. Valla 7 miydi, 6 mıydı, neydi bilmiyorum ama öyle bir şeydi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Domates kokmaya başlamış. Ben inanamadım kokusuna ve hemen aldım. 10 liraydı kilosu. Ondan sonra şeyin de fiyatı düşmüş. Mevsim şey oldukça şöyle Çengelköy salatalığı, bu da 6 ya da 7 liraydı. Bu da 10 liradan aşağı yoktu yani. Ondan sonracığıma evet, benim her zaman aldığım hani 50 lira olan fiyatı birdenbire 10 lira 12 lira zam gelen <laughs> peynir. Şöyle bir kalıp peynir aldık. Ondan sonracığıma şöyle yine bir tane sodamız var her zamanki gibi biliyorsunuz. Ve bir ve iki tane sütümüz var. Bunları şey için işte puding vardı dediğim gibi bisküvitli pasta yapmak için. Bir de dibinde patates var. Patates çok ucuzlamış. Patates soğan 1 lira fiyatı. Taze çok güzel patates herhalde. Bütün şöyle <sighs> elimi sürmeyeyim dedim gözüme. Taze patates herhalde çıktı artık dönem olarak ve bütün marketlerde hemen hemen uygun fiyatlı. Evet, aldıklarımız bu kadar. Şimdi benim ne işlerim var? Valla bir köfteyi yapmak istiyorum. Yapıp dolaba atmak istiyorum ama ondan önce böyle bir iki işim var. Bakacağım işte duruma göre. Kartal uyurken ne yapacaksam yapacağım artık. Sonra görüşürüz.